Vay canına, ne kadar da güzel bir manzara bu.
Gölün önündeki o yapı da ne?
O bir baraj çocuklar.
Barajlar ne işe yarar?
Kullanmamız ve içmemiz için bizlere su sağlar, aynı zamanda su kullanarak elektrik üretir.
Bu barajı kim yapmış?
Elektrik başka nasıl üretilir?
Barajlara kurulan hidroelektrik santralleri elektrik üretmenin yollarından sadece bir tanesi.
Peki ya bütün bu barajları, santralleri nasıl yapmışlar?
Tabii ki de vergilerimiz sayesinde.
Vergi mi? O da ne?
Biliyorsunuz ki çocuklar, anneniz de ben de her gün işe gidip geliyoruz. Karşılığındaysa para kazanıyoruz. Belli aralıklarla kazandığımız bu paraların bir kısmını devlete veriyoruz. Devlete ödediğimiz bu paraya vergi denir. Ayrıca sadece çalışan değil, gelir sahibi herkes vergileriyle güzel ülkemize katkıda bulunur.
Peki ama neden vergi veririz?
Bu çok önemli bir soru. Bu sorunun cevabını vermek için ilkel çağlara gitmemiz ve insan uygarlığının tarihine bakmamız gerekiyor. İnsanlar eskiden küçük kabileler halinde yaşarlarmış. Avlanırlar ve doğanın kendilerine sunduğu yiyecekleri toplarlarmış. Yemek, barınma, ısınma, alet ve silah yapmak için herkes üzerlerine düşen görevi yerine getirirmiş. Bu sayede hayatta kalırlar ve dahası büyür gelişirlermiş. Zaman ilerledikçe şehirler kurulmuş, devletler, kraliyetler, imparatorluklar oluşmuş ve insanlık dünyanın dört bir yanına dağılmış. Halkların gelirlerinden ve mal varlıklarından topluma yaptıkları katkılar da çoğalmış. Verdikleri vergiler sayesinde de devletler onlara daha üstün hizmetler sağlamaya başlamış.
Tarihin en büyük imparatorluklarından biri olan Osmanlı Devleti'nde vergiler adil bir biçimde toplanırmış. Bu sayede Osmanlı Devleti topraklarının dört bir yanında halkını korumuş, onların her türlü ihtiyacını karşılamıştır.
Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihine baktığımızda milli mücadelenin başarıya ulaşması hem korkusuz lider Mustafa Kemal Atatürk'ün hem de ona destek veren halkımızın sonsuz azmi ve fedakarlığı sayesinde gerçekleşmiştir.
Tabii ya, Türk halkının oluşturduğu ulusal güçler yıllar boyunca milli mücadelede destansı bir savaş vermiştir. Halkın ulusal güçlere sağladığı para, silah ve barut, giysi, mahsul ve daha nice yardım bu zorlu savaşın kazanılmasını sağlamıştır. Milli mücadele sonrasında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte kültür, eğitim, hukuk, toplum, siyaset alanları başta olmak üzere çok sayıda inkılap gerçekleştirmiş. Türk toplumunu gelişmiş medeniyetler seviyesine taşımıştır.
Bilin bakalım bu genç adam kim?
Ah, vay canına dede, ne kadar gençmişsin.
<laughs> Evet çocuklar, biliyor musunuz? Ben emekli olmadan önce Maliye Bakanlığı'na bağlı olan Gelirler Genel Müdürlüğü'nde çalışıyordum. Buraya da sık sık piknik yapmaya gelirdik. Bu ağacı görüyor musunuz? Onu buraya gençken dikmiştik. Şimdi ise meyvelerini yiyoruz.
Yediğimiz elmanın çekirdeğini iyi güneş alan bir yerde toprağa gömüp onu sularsak, zaman içinde bize bir elma ağacı olarak geri dönecektir çocuklar.
Tıpkı karşımızdaki bu barajı yapmak gibi devletimiz hayat kalitemizin artması, sağlığımız ve güvenliğimiz için çok ciddi bir altyapı sunmaktadır. Bizleri eğiten öğretmenlerimiz ve okuduğumuz okullar, elektrik üreten santral ve barajlarımız, havaalanlarımız, bir yangın çıktığında hemen müdahale eden itfaiyelerimiz, bizleri koruyan polisimiz ve savunma sanayimiz, uzak mesafeleri kısaltan hızlı trenler, kısacası etrafınızda gördüğünüz her şey ödediğimiz vergiler sayesinde mümkün olmuştur.
Şimdi daha iyi anlıyorum. Tıpkı bu elmanın çekirdeğini toprağa ektiğimiz gibi kazandığımız paranın bir kısmını devlete vergi olarak geri vermeliyiz.
Haklısın. Gösterdiğimiz bu fedakarlık sayesinde ülkemiz kalkınır, devletimiz gelişir ve güçlü bir gelecek inşa ederiz.